Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ev yapımı pudingle mükemmel bir bisküvili pasta yapıyoruz. Öncelikle tenceremize bir buçuk litre sütü alıyoruz. Ardından üzerine üç yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un, dört yemek kaşığı kakao ve bir buçuk su bardağı şeker ekliyoruz. Daha sonra karışımımızı ocağa alıp kıvam alana kadar güzelce karıştırıyoruz. Kıvam almaya başladıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra altını kapatıyoruz. Daha sonra borcamımızın dibine bir kepçe puding döküp yayıyoruz. Bisküviler kaymasın diye ben dibine koydum. Daha sonra bisküvileri dizip üzerine puding ekliyoruz. Ben böyle dört kat yaptım. Siz dilerseniz daha fazla yapmak isterseniz ölçüleri artırabilirsiniz eşit oranda. Ben özellikle kakaolu petibör bisküvi kullandım. Gerçekten kakaolu pudingle beraber tadı çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Tabii ki evinizde eğer normal sade bisküvi varsa onunla da yapabilirsiniz. Daha sonra dört katta bittikten sonra dışarıda soğumasını bekledim. Ve sonra üstüne streçleyip dolaba kaldırdım. Ortalama iki saat boyunca da dolapta dinlendi ve kalıp gibi bir pasta oldu. Bence denemeye değer bir tarif. Kanalıma abone olup yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.